Burası Türk Telekom Arena. Bu akşam bu statta Galatasaray tarihinin en önemli, en kritik maçlarından birisine çıkacak. Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etmek isteyen Galatasaray ya tamam ya devam diyecek.
Hakem biraz önce içeri girdi, kaptanlarla konuştu. Sarı Kırmızıların Juventus mücadelesi iptal edildi ve yarın oynanacak.
Ben yarın Galatasaray'ın turu geçemeyeceğini söylüyorum. Buffon mu Muslera mı?
Milyon kere Buffon abicim.
Tevez mi Drogba mı hocam?
Bilmiyorum ben, Tevez yarın iyi oynarsa düşünemiyorum yani. Kontrada falan, kontrada da, dar alanda da yani Allah yardımcıları olsun. Hat-trick yaparsa şaşırmam yani.
Ya bunları yapmayın ya. Ya İtalya yani iyidir kötüdür ama bir dostumuzdur. Bir de İtalyan futbol kültürü vardır ya.
Vidal mi Sneijder mı?
Deseler ki sana bir tek Vidal'i veriyoruz. Bir de bütün Galatasaray'ı veriyoruz. Bütün futboldan haberi kişi. Ben bir tek Vidal'i alayım derim.
İndirdi ceza Sneijder. Sneijder gol! Allah'ım gol! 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 Türkiye ayakta! Arena ayakta! İstanbul! İstanbul ayakta! Gol! Gol! Gol!
16'ya kaldığımız için çok mutluyuz. Eğer boğulacaksak da büyük okyanusta, büyük denizde boğulalım. Biz UEFA takımı değil, Şampiyonlar Ligi takımıyız. Biz aslanlar gibi bugüne kadar geldik. İkinci defa üst üste son 16'ya kaldık. Elimizden gelen en iyisini yapmaya da çalışacağız. Biz büyük takımız. Herkese de buradan bütün İtalyanlara da sesleniyorum. Galatasaray bu grubun en önemli takımlarından bir tanesi. Bize şans vermeyenler için de tekrar sesleniyorum. Galatasaray Avrupa Fatihi'dir.